Seyfi Demirsoy, Çalışkanlar, Ulubey, Hacılar, Beşlikaya, Çinderesi, buralardan bağlan.
Altındağ'da gerçekleştirilen her çalışma hakkında vatandaşları bilgilendiren ve görüşlerini alan Altındağ Belediye Başkanı Veysel TİRYAKİ, YILDIZTEPE ve Ali Ersoy Mahallesi'nde gerçekleştirilen kentsel dönüşüm çalışmalarını anlatmak için vatandaşlarla bir araya geldi.
Yani gelen giden de olmayınca yüz yirmi metrekare her adını dikkat karar verirsek bakanlıktan takip edin.
Aynı
Başkan TİRYAKİ toplantıda söz konusu bölgeleri kapsayan kentsel dönüşüm sürecini değerlendirdi.
Söylediklerimiz de zaten işte beş sene beklediler, şimdi geldi.
Toplantıda mahalle sakinlerini dinleyen Başkan TİRYAKİ, ne yapılacaksa Altındağlılar için yapılacak dedi.
Bir bazıları bir altmış
Çünkü bizden muvaffakat istediler.
Bize itiraz edenler her gün belediye geliyormuş, bizimkileri ne zaman yıkacaksın? Niye?
Başkan Tiryaki'nin vatandaşlara gösterdiği sağduyu ve hoşgörü dikkatlerden kaçmazken, bölge halkının merak ettiği sorulara bir bir cevap vermesi de katılımcıları memnun etti.
Biz oraya gittik. O mahalledeki imar
İşte büyük olsa o zaman sıkıntı yoktu, küçük oluyor. Anlaşılır mesela. O yüzden anlaşılır başkanım.
İşte biz sen sadece bir adıya bakmadığımız için biz tam